Onur Ünlü, Ezgi Asaroğlu ve Ali Atay'la sohbetimiz devam ediyor. Şimdi bir başka kült dizi daha var ki e, az önce başlangıçta da söyledim. Sizin Afili Filintalar'dan Emrah Serbes'in e, senaryosunu kaleme aldığı e, Behzat Ç. O bir fenomen. Şimdi kabul edelim <laughs> gerçekten. E, Behzat Ç. size konuk oldu. Bayağı da bir e, yazıldı çizildi hatta. Çünkü hani çok sık yaşanan bir şey değil. Dizi karakterinin başka bir diziye, hani aynı kanal içinde belki ama e, görüntülerini de şimdi veriyorlarmış. <laughs> Bir anlamda onlar için de enteresan değil mi? Aslında son derece ciddi bir şey yapıyorlar. Absürt bir diziye de konuk oyuncu olarak geliyorlar. Kendileriyle muhteşem bir kere, kendiyle dalga geçen insan figürlerine bayılıyorum. Nasıl bir deneyimdi? Ne yaptırdınız siz Behzat Ç'ye?
İyiydi yani. Biz de onlara gittik yani onlar bize geldiler, biz de onlara gittik. Ortak bir hikaye. Tarkan, Tarkan abiyle, Tarkan Karlıdağ'la o